Fındık burada var.
Fındık.
Evet.
Bu sene fındıklarımızda da çok var maşallah. Bol bol fındık yiyeceğiz biz bu sene.
Anne.
Efendim annem.
Bundan toparlayalım.
Hayır, şimdi kopartamayız bebeğim.
Bak iki düşe.
Ama hayır, olmamış şu anda onlar. Olunca gelip beraber toplayacağız zaten fındıklarımızı.
Evet.
Yardım edecek misiniz bana?
Evet. Bak burada bir fındık var.
Evet anneciğim, çok fındığımız var.
Hepsinin fındık var. Ha, burada da var.
Evet, oradaki daha çok değil mi annem?
Evet.
Daha büyük.
Bak burada da var. Ve ah. Anne de bundan toplasa iyi olur.
Anneanne bundan toplasa iyi olur. Öyle mi diyorsun?
Evet.
Tamam, biz de yardım edeceğiz zaten anneanneye.
Bak burada bir var.
Efendim annem?
Bir var.
Kiraz mı? Evet, bizim bir de burada kiraz ağacımız var.
Anne. Evet. Burada
Burada da bizim mısırlarımız var, büyüyecekler.
evet.
Taze taze mısır yedireceğim size.
Anne, anne.
Anneciğim onlar bazı.
Bası.
Evet, bazı.
Anne, anne, anne.
Onlar tohum yapsın diye bıraktık.
Anne bak.
Onlar da anneciğim kabak.
Kabak.
Evet, bunlar büyüyecek, bize kabak olacaklar.
Evet. Bak.
Ya bak, fasulyelerimiz de var.
Bak şimdi böcek.
Aa, dur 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 bakalım. Evet, orada bir böcek var. Ama bu çekirge oluyor.
Şimdi çekil. Anne onu çabuk at.
Hayır hayır anneciğim. Onların normal yaşam alanı burası zaten. Sana bir zararı yok ki onun.
Evet. Ne atta da yok. Yoruldu.
Yoruldu mu?
Evet.
Belki de dinleniyordur.
Evet.
O zaman biz rahatsız etmeyelim onu, olur mu? Biz çekilelim. Orada dinlensin hadi. Hadi hadi gelin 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 bu tarafa. Efendim anne. Evet, o uyuyacak orada.
Evet.
Yukarı doğru mu çıkalım? Evet. Tamam, çıkalım anneciğim hadi.
Burada okula gitti korkuyor.
Burada işimiz bitti zaten. Şimdi yukarı doğru çıkalım bebeğim hadi.
Buradan nasıl çıkardı?
Gel, ben size yolu göstereceğim.
Anne bak.
Ben size yol göstereceğim annem.
Anne bak araba. Bak şapka.
Evet anneciğim, çok güneş var, şapkanı tak.
Bak Asya'nın da görevi var.
Evet, Asya'nın da çok güzel bir şapkası var.